Bir haftadan beri su camilerden dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi tankerlerden dolduruyoruz. Ve evde hasta, onkoloji hastası bir babam var. Yani su ihtiyacımız karşılanmadan hiçbir şey yapamıyoruz. Devamlı babamın altına alıyoruz vesaire. Yatalak hastalarımız var. Lütfen artık sesimizi duysunlar. Bir hafta oldu. Bir haftadan beri bu şekiliz. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Lütfen bu konu hakkında yardımcı olsunlar artık. Belirli bir gün versinler ya da insanlar onlara göre kendilerini ayarlasınlar.
Bir haftadır rezalet. Su yok, bir şey yok, tuvalet yok. Çocukları yıkamadan bir haftadır okula gidiyorlar. Bir haftadır yıkamadık çocukları. Ne olacak bizim halimiz? Koktuk her tarafımız. Allah'tan ben zamanında doldurmuştum. Onlar da bitti. Şimdi ne yapacağız? İçme suyu alıyoruz, satın su. Kocamın bir aylık maaşı hepsi sulara gitti. Tanker o bugün görüyorum. Onu ilk defa görüyorum. Biz hep bakkaldan su aldık bidon bidon. Tankeri şimdi görüyorum. Ne olacak bizim sonumuz? Sanki seksenli yıllarda bidon kuyruğuna girerdik eskiden annelerimiz. Aynı görüntü oldu eskisi gibi. iki bin on altıdayız yani.
Evet, okuldan çıkıp geldim. Evet, yok, yengemle. Hı hı. Evet.
Altı tane çocuğum var yani. Hep işçi. Ne yapacağım? Okula giden var. Evde yani altı çocuk, iki de biz sekiz. Gel de çıkın işin içinden yani. Baş şey belediye başkanı rahat yatıyorsa evinde eğer biz de yatalım yani.
Yedinci gün bugün bit yayılacak okullarda. Tam yedi gündür. Tanker de yok. Tanker yeni geldi. İlk defa tankerden alıyoruz. Satın alıyoruz suyu. Bak lider gıda var, BİM var. Bak. Satın alıyoruz markette de satın alıp eve taşıyoruz.
Her şey duruyor şu anda. Hiçbir şey yıkamıyor zaten. Öyle sürekli dışarıdan ala ala yani bir asgari ücretle çalışıyoruz. O asgari ücret yani bu beş gün beş gündür ona da veriyoruz yani. üç yüz dört yüz. Evet, evet, aynen öyle.